Bildiğiniz üzere bu seride yaptığım her yapıya siz izleyicilerimden birinin ismini veriyorum. Bir önceki videoda güzel bir seed ile başlayıp hoş bir başlangıç evi yapmıştık. Bu videoda ise biraz kaynak toplayıp bir çiftlik ve bir ahır inşa edeceğiz. Önceki videoya beklentimin üzerinde bir ilgi geldi. İşte bu yüzden bu videoda Survival serimizin Part 2'si ile karşınızdayım. Daha fazla yapıya isimlerinizi verebilmem için bu videoyu beğeni yağmuruna tutup yorumlara yapıya vermek istediğin ismi yazmayı unutma. Ve elbette önceki videoda belirttiğim gibi yaptığımız eve, çiftliğe, ahıra ve en önemlisi önceki bölümde yanlışlıkla koyduğum bu obsidiyene aranızdan rastgele seçtiğim kişilerin isimlerini vereceğim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet, şu envanteri bir düzenleyelim. Acıktık. Bir dakika. Shader'ım nerede benim? Ha, şimdi oldu işte. Ben birkaç şey düzeltirken gelin sizlere yapacaklarımdan bahsedeyim. Öncelikle ilk amacım biyomun şeklini elimden geldiğince bozmamak. İkinci amacım ise yapacağımız şeyler çiftlik ve ahır olacağı için evde kullandığım materyalleri kullanacağım. Yani çit, basamak ve odunla biyomun koşullarına uyarak yapıyı inşa edeceğim. Tabi ben bunları yaparken sizler de bu videoyu beğenebilirsiniz. Evet, günaydın. Şimdi o zaman şu taraflara doğru çiftliğimizi yavaştan yapmaya başlayalım. Şuradan biraz daha arka taraflara doğru bir. Buralar olur mu? Bence buralar olmaz. Şurada da zaten bir mağara var. Şuradan burada olmaz. Evet, en iyisi ilk başta belirlediğim yer diyebilirim bence. Şuradan su alalım. Bu tarafa şöyle güzel doğaya uygun bir çiftlik yapmaya başlayalım yavaştan yavaştan.
Evet, çiftliği de bitirdik. Şuradan kırmadan. Evet, güzel oldu. Minik ama işlevsel. Şurayı bir kıralım. Düzenleme gereken yer şurada. Heh. Olur. Güzel. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar çok büyük bir şeyler yapma derdinde değilim. Olabildiğince bizim için işlevsel olması yeterli. Aha, tüccar gelmiş. Bakalım ne var. Güzel bir şey yok gibi. O zaman öldün kardeşim. Siz de gelin bakalım. Siz de öldünüz. Bunlar niye vurmuyor? <laughs> Vuramadan öldürdüm belki de, bilmiyorum. Evet, elimizde bir tane havuç vardı. Onları tarlanın en üstüne ektim. Orası komple böyle havuç oldu. Kalan alt kısımlara da elimdeki tüm buğday tohumlarını ektim. Şimdi sırada ahır yapmak var. Merak etmeyin, bölümün sonunda isimlerinizi yapılara vereceğim. O benim aklımda. O zaman şimdi ben biraz daha odun toplamaya gideyim. Geçen bölüm demiştim size daha çok odun toplayacağız diye. Allah'tan mod kurulu da çok vaktimi almıyor. Neyse, şu odunları bir toplayayım geleyim. Ondan sonra ahır yapmaya başlayalım. Günaydın, günaydın. Gün doğdu. Benim de işe koyulma vaktim <laughs> geldi. Toplamda 4,5 stek toplamışız. Ahır için yeteceğini düşünüyorum. Evle bitişik bir ahır sistemi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. <laughs> O zaman size kısa, bana uzun bir gösteriye geçelim.
Evet, ahırımızın son hali bu şekilde. Yorumlarda beğenip beğenmediğinizi belirtin arkadaşlar. Bilmiyorum, bence güzel oldu. Evle tam böyle çiftliğin arasında ahır yapmak bence çok iyi bir fikirdi. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Şuradan kırmayalım da aman. Bir de kırıp kırmadığıma bakıyorum sürekli. Şunları da bir ekelim. Tarlayı büyütmek için yetişenlerin hepsini kırdım. Ekebildiğim kadarını ektim. Şimdi ise burada gördüğünüz boş çiftliğe hayvan getirme vakti. Çıkalım birazdan hayvan... Bir dakika. Şu tarafa bir kapı gider gibi ha. Ne diyorsunuz? Eve hızlı gir çık. Evet evet gider. Hemen buraya bir kapı yapalım.
Evet, günde doğmuş. Yanlış hatırlamıyorsam ileri tarafta hayvanlar olacaktı. Oradan alır getiririz. Bu arada tarla da evde çok güzel oldu. Seri gerçekten güzel gidiyor. Bir de bu tarafların komple dolduğunu düşünün. Şuradan köprü yaparız. İleriye doğru rahat geçebilmemizi sağlar. Neyse, şu hayvanlarımızı ahırımıza getirelim bakalım. Aha, köy var. Durun bakayım. Gel sen de. Evet, köy bulduğumuz da güzel oldu. Dediğim gibi yakınlarda köy var. Arka taraftan oradan geçeriz zaten. Siz bir gelin abi, sizi bir götürelim. Evet, tüm hayvanları da çiftliğe getirdiğimize göre çiftlikte işimiz şu anlık bitti. Bunları çoğaltırız, yarın bir gün etinden sütünden faydalanırız. O zaman şimdi hadi yarım bıraktığımız işe geri dönelim. Orada gördüğümüz köyü bir keşfetmeye gidelim. Bakalım köyde bizi neler bekliyor. Evet, ilk ev. İçinden abi boş, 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 boş. Kaç, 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 kaç abi, kaç, direkt kaç. <laughs> Bomboş ev. Ha, bir şey yok gibi. Nerede lan bunun girişi? Şunu alırız. Okey. O ne? Yok. Kapı açık. Sandık yok. Kanka sen ne satıyorsun? Yok. Burada açık. Burada da yok. Burada da yok. Şunları alalım. En azından kendimize saman bulmuş olduk bol bol. Hem dekoratifte kullanırız hem de bunları ekmeğe çevirip yeriz. Al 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 al. Hepsini al. Topla abi, topla. Güzel. Sıradaki ev. Ne? Ora ne lan?
Oğlum niye hiçbir şey yok? Evler resmen bomboş ya. Biraz daha saman. Neyse en azından saman bulduk. Abi hayatımda gördüğüm en boş köy. Ve hatta hiçbir sandığın olmadığı tek köy diyebilirim yani. Başka ev kaldı mı acaba? Kanka yok bir şey. Yukarıda ev var mı? Buna girmiş miydik? Girdik. Demir golem çatıda ne yapıyordu acaba? Ha, şu köylüler mesleksiz, bunları kullanırız. Manzara güzelmiş. Buraya girmiş miydik? Girmiştik. Herhalde buraya da girmiştik. Evet, girmişiz. Abi yok, gerçekten hiçbir evde şu an bir sandık bulamadım. Hiçbir ödül vermeyen tek köy diyebilirim. Bir sürü koyun varmış ama. Ve evet, burada köyden hiçbir şey bulamadan geri eve doğru dönüyoruz. Ama yol boyunca karşılaştığım güzel bir manzarayı size göstermek istiyorum. Evet, gerçekten ev harikulade duruyor. Ben bu kadar güzel duracağını işin açığı beklemiyordum. Umarım sizin desteklerinizle beraber bu seri ilerler ve burayı gerçekten istediğimiz bir kasaba haline getiririz. Daha aklımda çok plan var, yapacağım çok şey var. Ve sen de buraya kadar izlediysen bu serinin devamının gelmesi için lütfen videoyu beğen, kanala da abone ol. Evin biraz yukarısında bir lav havuzu vardı. Yakında olandan gideceğim, biraz obsidyen kazacağım. Ondan sonra oradaki obsidyenlerle bu videoda yapacağımı zannetmiyorum ama bir sonraki videolarda bir portal yapacağım. Ama bu videoda bir büyü masası yapıp eve yeni açmış olacağım alt kata bu büyü masasını yerleştireceğim. Evet, evin alt katı için bir yer açacağız birazdan. Ondan sonra bütün yapılara tek tek siz izleyicilerimin isimlerini vermeye başlayacağım. Evet, obsidyenleri kazıp büyü masamızda yaptığımıza göre artık alt katı bir ufaktan halletmeye başlayabiliriz. Dostum, buraya kadar izlediysen sana bir şey söyleyeceğim. Ben videolara gerçekten çok emek veriyorum. Mesela bu videonun çekimi yaklaşık 1,5 günümü, editi ise tam tamına 2,5 günümü aldı. Ben bu videoları sizlere yetiştirmek için elimden geldiğince hızlı bir şekilde çekmeye devam edeceğim. Lakin siz de bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca buraya kadar izlediysen yorumlara büyü masası yaz ve ben senin buraları izlediğini anlayayım. Evet, isterseniz hadi videoya geçelim.
Son olarak camlarımızı da koyalım. Şu şekilde bir akvaryum yaptım buraya. İçerisine daha tropikal balıkları falan koyacağız. Suda yetişen bitkileri, yosunları koyacağız. Dışını büyük camlarla kaplayacağız. Tabii ben şimdilik ince camlarla burayı doldurmayı düşünüyorum. En azından içi dolana kadar dışarıya böyle bir 3 boyutlu bir efekt katar. Güzel. Bence hoş oldu. Evet, alt katı da bu şekilde bitirdik. Şimdi sırada bu build'lere sizlerin isimlerini vermek var. Ama en azından onu yapmadan önce bir uyuyalım. Hazır gün doğumuyken yaptığımız build'lere, yapılara şöyle bir uzaktan bakalım. Abi bakar mısın şuna ya? Gerçekten çok güzel görünüyor. Dostlar, ben bu seriyi gerçekten çok seviyorum. Çekerken de editlerken de çok eğlenerek yapıyorum bu işleri. Umarım sizler de destek verirsiniz de bu seri sürekli devam eder ve harbiden şöyle büyük istediğimiz bir kasabayı inşa ederiz. Evet, lafı dolandırmayalım. O zaman ben materyalleri hazırlarken sizler geriye yaslanın, artık bu build'lere isimlerinizi verme zamanı geldi. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Yeni ve büyümeye çalışan bir kanalım. O yüzden kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.